Sevgili dostlar, hoparlörünüzü strese sokmadan, ısıtmadan, e, yakmadan e, daha güçlü çaldırabileceğiniz bir amfi önerimiz var. Amfimizin güzelliği hoparlörümüzün üst ve alt kesimlerini yapabiliyor. Yani çalacağı bölgeyi kendiniz band pass olarak da seçebiliyorsunuz. İster low pass, ister high pass kesebiliyorsunuz. Şöyle ufak bir test yapalım. Üstleri kestik biraz. İstersek daha da fazla kesebiliyor. Ya bu midrange'in böyle çaldığını ilk kez böyle bir amfide gördüm.